Herkese merhaba arkadaşlar. OBS Studio Chrome'da neden siyah ekran verir? Şimdi onun çözümünden bahsedeceğiz. Şimdi Chrome'u açıyorum arkadaşlar. Daha sonra şuradaki 3 noktadan aşağı iniyoruz. Ayarlar. İyice aşağı iniyoruz arkadaşlar. Gelişmiş var. Tıklıyoruz. Daha sonra burada kullanılabilir olduğunda donanım hızlandırmayı kullan tikini kapatıyoruz arkadaşlar. Yeniden başlatmamızı istiyor. Bakın sistemin altında tiki kapattık. Yeniden başlat diyor arkadaşlar. Şunu da ben kapatıyorum ki arka planda çalışmasın. Chrome'u kapattıktan sonra. Siz de bunu kapatabilirsiniz. Neyse, bunları yaptıktan sonra yeniden başlat diyoruz arkadaşlar. Chrome yeniden başlatılıyor. Aynı aşağı iniyoruz. Gelişmiş diyoruz. Sisteme bakıyoruz. Kapanmış mı? Tamamdır arkadaşlar. Şimdi Chrome'u tekrardan kapatabiliriz artık. OBS'i açtık arkadaşlar. Buradan bir pencere yakalama ekleyeceğiz. Pencere yakalamayı ekliyoruz arkadaşlar. Buraya tamam diyoruz. Çünkü burası açıkken eğer Chrome'u başlatırsak arkadaşlar buradan görmez. Gördüğünüz gibi. Yani OBS'nin Chrome'a odaklanması lazım. Onun için de ne yapacağız arkadaşlar? Chrome'u açtıktan sonra geleceğiz. Pencere yakalamaya tıklayacağız. Buraya tıklayacağız. Chrome'u yakala diyeceğiz. Ve gördüğünüz gibi Chrome'u yakaladı arkadaşlar. Tamam diyeceğiz. Artık Chrome yakalandı. Bunu tam ekran yapmak istiyorsanız da ne yapıyorduk arkadaşlar? Böyle geliyoruz. Pencere yakalamaya tıklıyoruz. Ctrl F diyoruz. Artık ekranımızı ortalıyor. Kenardaki siyahlıklardan kurtulmak istiyorsanız da yine pencere yakalamaya tıklıyorsunuz. Ctrl S diyorsunuz arkadaşlar. Tam ekrana yayıyor bu sefer. Neydi? Ctrl S tam ekran, Ctrl F ekrana kendisini uyarlıyor. Mesela şöyle yaptık diyelim. Gördüğünüz gibi. Peki Ctrl S yaparsanız ne oluyordu? Ctrl S yaptığınızda siz burayı küçültseniz de büyütseniz de kendisi ekrana orantılıyordu. Bunu da hazır konu gelmişken değindik arkadaşlar. Evet, Chrome'da da siyah ekran sorunu böyle gideriliyor arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese kolay gelsin.